Merhaba kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Haziran iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay hepimizin yaratıcılık sektörüne ışık tutacak. Dolayısıyla, e, biraz daha böyle belki çocuklarla ilgili, e, ya da kendinizi ya da başkalarını ilgilendiren yine çocuklar temalı böyle, e, bir takım etkinlikler söz konusu olabilir. İşte tabii çocuklarla ilgili yine sorunlar ya da fırsatlar, yaratıcılıkla ilgili çabalar biraz daha ön planda olacaktır. Belki bir sanat dersi almak, e, için, e, iyi bir dönemde olduğunuzu düşüneceksiniz. Bir resim kursuna yazılacaksınız, bir gitar kursuna yazılacaksınız. E, ama aktivite anlamında böyle bir hobi edinebileceğiniz bir aydasınız. E, tabii bu tarz aktivitelere yönlenmek de sizdeki gizli yeteneklerin de ortaya çıkmasını tetikleyecektir. E, yeni bir şey keşfedebileceğiniz bir ay yani kısacası kendinizle ilgili. Anne baba olmak isteyen, e, özellikle kova burçları biraz daha anne baba olmakla ilgili, e, bilgiler edinmek için, e, belki araştırmalara girişebilirler. E, belki ders alabilirler, kitaplar okuyabilirler. Ya da zaten mevcut bir çocuk, e, sahibiyseniz, e, onunla ilgili çözülmemiş sorunları belki bu ay çözebileceksiniz. E, onunla ilgili olayları biraz daha belki bu ay ciddiye almanız gerekebilir, e, gibi. Ya da onun dışında bir yeğeniniz, kuzeniniz vardır. Ee, onun yanında olmanız gerekir bu ay. Ee, belki hani böyle bir üniversite sınavına hazırlanıyordur, işte L G S'ye hazırlanıyordur vesaire. Ee, belki moral motivasyon amaçlı, e, onunla biraz daha ilgilenmeniz gerekebilir. Onun bir problemi de olabilir. Bu bağlamda da belki hani ergen ol-, ergen bir yeğen, kuzen olabilir bu ya da bir kardeş. Ee, onun yine yanında olmanız gerekebilir bu ay. Ee, tabii bunların haricinde hayata bir çocuğun gözünden bakmak, olayları biraz daha eğlence içerisinde algılamak ve veya olayları eğlenceli hale getirmek de, e, o söz konusu olacaktır kovalar için. Hobiler, zevkler, e, kısacası biraz daha ön planda, yeni arayışlara girişeceğimiz bir aydayız. Özellikle de, e, sevgili kovadaşlar diyeyim, <laughs> kova arkadaşlarım, e, oyunculuk, modellik, moda, dans, şarkı söyleme, per-, yani kısacası performans sanatları ya da işte atletizm gibi, e, alanlarda çalışıyorsanız kendinizi bu ay inanılmaz göstereceksiniz. Onu da söyleyeyim. Malum yaz geldi. E, <laughs> özellikle de sahne önü biraz daha hareketli olacaktır sizler için. E, dedim ya, yani yaratıcılık ön planda. Yaratıcılıkla ilgili her işte, e, inanılmaz sivrilecek sevgili kovalar. Halihazırda, e, işlemde olan herhangi bir şeyi ince ayar yapmak, düzenlemek, yeniden yapılandırmak için de iyi bir dönem olacaktır. Haziran ayı flört ayıdır sevgili kovalar, onu da söyleyeyim sizler için ya da benim, yani ben de kovayım, hepimiz için. Ee, biraz daha böyle bu bağlamda eğlenceli de geçebilir sevgili kovalar. Ben ayrıntılara girmeyeyim, siz anladınız diyeyim. Evet, Haziran iki bin yirmi üçün tamamında da Tüm burçlar için artık baskın enerjinin doğrudan olduğu, yani birkaç aydan biriydi bu. E, dolayısıyla sonuç olarak yıldızlar daha olgun bir pozisyonda e, ve hep hepsi de böyle eylem için e, bizleri dürter vaziyette. Özellikle on dokuz Haziran'a kadar kişisel gezegen gerilemelerinin biraz daha böyle içe ve geriye dönük olanlarından arındığımız için e, hani bu son artık dekan olacak. E, on dokuz Haziran Venüs gerilemesi e, için geçiş öncesi gölge dönemin başladığı bir e, gün, e, onu da belirteyim, önemli bir gün. Şimdi Nisan-Mayıs iki bin yirmi üç tutulmalarından da tabii ki bir takım etkiler hala devam edecek. Gerçi gücünü de yitirmiş bir vaziyette olacak ama yine de bir, bir kısım devamda e, edecektir. E, şimdi bu ay artık tutulma mevsiminin e, o güçlü e, aşamasından çıkmış durumda olacağız. Önceki aylardan gelen bilgiler doğrultusunda yine de bir takım hareketler görebiliriz. Özellikle Haziran ayının ilk üç haftası e, son zamanlarda tutulmalardan yola çıkarak gerekli kararları almak için iyi bir dönem olacaktır. Şimdi bu ay neler var? İkizler enerjisi var. Peki bu ne ifade ediyor? Yüksek düzeyde iletişim ve sosyal etkileşim. Yani bol bol gezebiliriz, ailemizle, arkadaşlarımızla vakit geçirebiliriz. Yengeç etkileri yine sıcak duygusal bağlantılar, ev, aile gibi odak noktalarını bizlere getirecektir. Aslan geçişleri var. Bu da yaratıcılık ve eğlenceyi biraz daha e, gündeme taşıyacak. Aslan biraz da romantizm, flört ilişkilerle ilgili olduğu için bunlarla ilgili temalar da söz konusu hepimiz adına. Boğa burcu e, etkisi var yine. E, do, bu da biraz daha böyle pratik konulara dikkat çekecektir. Yani finans, güvenlik, e, çevre baskısı, maddi bir takım deneyimler e, yaşatacak hepimiz için. Peki, e, genel etkilere bakacak olursak şimdi özellikle Satürn e, iyi bir konumda değil bizler için de sevgili kovalar. E, şimdi bunun haricinde e, Jüpiter yine e, yönetilemeyeceği için e, bizim tarafımızdan yüksek harcamaları tetikleyebilir. E, yani bu da bu ay belki e, para kaybetme ile ilgili bir takım temalar getirebilir bizlere. Yine kuzey ve güney ay düğümleri, yurt dışı e, seyahatleri ya da manevi arayışlarla ilgili e, yollarda kazanç e, sağlayabileceğimizi ifade ediyor. Yani yurt dışından bir iş bağlayabiliriz e, bu ay. E, bunun belki bir getirisi olabilir. E, ya da manevi bir e, arayışa girmişizdir. Bu vesileyle manen de bir kazanç e, oluşabilir. Ya da manen çıktığımız bu yolda bu olayı bir işe çeviririz. O parasal kazanca da dönüşebilir. E, dedim ya Satürn iyi bir e, konumda değil. Dolayısıyla kariyerde bir takım zorluklar getirecek. Yani çok çalışmak gerekecek. Çok fazla e, böyle nasıl diyeyim e, sorumluluk almak gerekecek ama kova yapar yani. Hani onunla ilgili hiç sıkıntı yok. <laughs> Hani e, evelallah yaparız yani. Şimdi kariyere bakacak olursak e, burada belki işten biraz daha az tatmin e, hissedebiliriz. Daha fazla zorluğun üstesinden gelmek zorunda kalabiliriz. E, yaptığımız iş e, hani eskiden daha fazla popülarite getirirken bu ay biraz daha az bir tanınma e, getirebilir. E, iş baskısı biraz olacak yani onu da söyleyeyim. Ee, özellikle ay boyunca gerekli beğeniyi kazanmak için çok yoğun çalışmak gerekecek sevgili kovalar. Kendi işini yapan kovalar yine çok yüksek kazançlar elde edemeyebilirler. Ee, beklentiler çok böyle kolay kolay gerçekleşmeyebilir. Ama şunu da söyleyeyim, içgüdünüze güvenin. Yani kova kendimden biliyorum. Hani rutin bir işiniz vardır. E, bu ay böyle hani içgüdüsel olarak da iyi bir şeyler olmayacağını hissederseniz eğer ikinci, üçüncü bir takım kapıları tetikleyerek açar kova yani. E, ikinci, üçüncü iş fırsatları gerekirse yoktan var eder. Yeni bir iş kurar, e, yardımcı ikinci bir iş kurar, bir şey yapar, bir şekilde altından e, kalkar o olayın yani onu söyleyeyim. O yüzden enseyi karartmıyoruz. Şimdi finans alanı dediğim gibi birazcık maddi zorluklar var demiştim zaten. E, şimdi burada Jüpiter e, para kazan, yani şöyle söyleyeyim, para kazanı, kazanma olacak evet ama kaybetme olasılığı daha yüksek. Neden? Çünkü harcamaları artıracak Jüpiter. E, o yüzden biraz daha böyle ayağı yorgana göre belki de uzatmakta fayda olabilir. E, karımızı korumak için çok daha fazla mücadele etmek gerekebilir. Özellikle kendi işini yapan e, kovalar için. E, rekabet artabilir. E, bu yüzden de belki de bir takım stratejileri ge- değiştirmeniz gerekebilir. Yani ne bileyim kendi işinizi yapıyorsunuzdur. E, mevcut işinizle ilgili rekabet artmıştır. Hemen küt bir makine daha alırsınız, bir şey yaparsınız. Biz bu hizmeti de veriyoruz dersiniz de işte hani o işin içinden çıkarsınız gibi öyle söyleyeyim. E, Venüs de ne yazık ki e, çünkü bizi desteklemeyeceği için para kazanımı anlamında bu ay o kadar iyi olmayacak. Bu yüzden biraz daha böyle bizim kendi bileğimizin gücüne bakıyor bu ay sevgili kovalar. Sağlık alanına bakacak olursak özellikle ayın ilk yarısında yine Satürn stres ve sırt ağrısı gibi olayları, huzursuzluk, kaygı gibi olayları tetikleyebilir, uyku sorunları yaşatabilir. Ee, onun dışında bacaklarda sertlik de olabileceği için, dolaşım bozuklukları olabileceği için belki de çok uzun mesafeli seyahatlerden kaçınmak gerekebilir. Sindirim sistemi problemleri, hipertansiyon, baş ağrısı oluşabilir. E, ilişkilere baktığımızda, e, şimdi evli değilsek, e, evlilik planımız varsa bir takım gecikmeler yine söz konusu olabilir. İletişim sıkıntısı sevgiliyle yaşanabilir. E, evlenmek için, işte ilişkilerde sorun çözmek için çok iyi bir ay değil. Mevcudu koruyarak alttan almak gerekiyor. Hem evlilik hem sevgili durumlarında. Ama flörtöz bir ay dediğim gibi pek çok fırsat olacak. Onu romantik ilişkiye çeviremeyebilirsiniz siz de, yani onu söyleyeyim. Aileye baktığımızda da yine egosal çatışmalar olabilir. İkinci yarı biraz daha iyi olacak ama yanlış anlaşılmalara çok mahal vermeyin derim sevgili kovalar. Evet, Haziran ayı zor bir ay bizim için de. Böyle de geçecek. Temmuz'da yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.